iki bin on dört yılında proje başladı ve yaklaşık sekiz ay sürdü. Projenin başlangıcı aslında iki bin on bir yılında e, Antoni Gaudi'nin Güell Parkı'nı gezmem esnasında e, başlangıç sürecini o şekilde söyleyebilirim. O yıllarda gezdiğimde parkı, neden biz ülkemizde böyle bir e, insanların da dahil olduğu projeler yapmıyoruz diye kafamda bir şey uyandı, şimşek çaktı diyebilirim. Daha sonra dönemin belediye başkanıyla görüştükten sonra tabii ki e, projeyi kabul etti ve e, Eskişehir'de şu anda mevcut olan alanı biz e, projeyi değerlendirmek üzere düşündük. E, proje ne vardı? Tabii ki Eskişehir her, her tarafı seramik fabrikalarıyla çevrili olan bir şehir ve bu fabrikaların her gün tonlarca seramik atıkları oluşturuluyordu. E, projeyi gerçekleştirirken o fabrikaların olması çok işimize yaradı doğrusu. Ve başladığında fabrikalarla yazıştık. Her gün proje başlangıcında tonlarca oraya seramik atıklar geliyordu. Ve ilk etabında biz amfiteyatro ve müze kısmını düşündük ve park alanında beş tane heykel tasarladık yürüyüş yollarıyla birlikte. Tabii ki o dönemde çok heyecanlanmıştık. Fakat e, iki bin on dördünde ilk etabını tamamladıktan sonra e, belediye başkanlığı seçimleri değişti, oldu. Ve ben e, bir ülkede siyaset kelimesini pek kullanmak istemiyorum. Hep o kelimeyi uzak durmuşumdur ama ne anlama geldiğini ilk defa o zaman gördüm ve an, yaşadım ve gerçekten bu benim için çok büyük bir e, şoktu. Yani hem kültürel şok hem ülkesel şok. E, anlatamam, yani duygularımı anlatamıyorum size belki ama e, yaşadığım şok gerçekten çok büyüktü ve proje ne yazık ki durduruldu. Aslında e, durdurulduğunda Ne oldu? Ülkemiz kaybetti. Belki hakikaten dünyada küçük küçük örnekleri var ama eşi benzeri olmayan bir parktı ilk etabında. Ülkemiz kaybetti, Eskişehir'imiz kaybetti. O çevre halkına çok büyük katkı sağlayacaktı. E, dünyadan birçok sanatçılar gelecekti. Sürekli interaktif bir şekilde orada e, bir sürü sanatsal faaliyetler olacaktı. E, ve akabinde belki bir lisansüstü üniversitesi olacaktı. Hep bunlar planlanmıştı. Oradaki yarattığı tahribat o parkta nasılsa başlangıçla şu an arası aslında o beni betimliyor belki de şu anda. iki bin on altı yılında yurt dışından, Amerika'dan bir sanatçı dostum, arkadaşım gelmişti. Çok görmek istediğini belirtti. Onu kıramadım, gittim ama gittiğimde gözyaşlarımı tutamadım. Şu anda içim el vermiyor, bakamam herhalde diye düşünüyorum.